Merhaba, yeni bir e, tekrardan Fatih'te Emir Ahmet Buhari Hazretlerini ziyarete geldim. Bugün Fatih bölgesindeyiz. bin dört yüz kırk altı yılında doğup e, bin beş yüz on altı yılında vefat etmiştir. Hemen sağımızda müminler Osmanlı döneminden. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Buhari Hazretleri. Allah'ım gelmeyi nasip etti ya. Elhamdülillah, elhamdülillah. Eşheden la ilahe illallah. İmanımızı tekrar tekrar tazelemeyi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım ne kadar darda olan, ne kadar müşkül durumda olan varsa Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım Ahmet Buhari Hazretlerimiz. Allah'ım ne kadar darda olanlar, ne kadar müşkül durumda olan varsa Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ın Şafi ismiyle bütün hastalara şifa ver ya Rabbim. Allah'ım sesimizi duy ya Rabbim. Yine aynı avlu içinde Hacer Zare Hanım.
Ahmet Cevat Paşa Türbesi ve türbesi mevcut içeride. Allah'ım bizlere rivayet ver ya Rabbim. Allah'ım bizlere hayırlı işler. Herkese yardımcı ol ya Rabbim. Hemen sağ tarafımızda da Hazire'de mefhum zatlar yatmakta. Çok teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için. Çok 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 teşekkür ederim. Tekrar yeni yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Allah hepimizin kalbine göre versin. Hepimize Allah güzellikler versin. Hepimize Allah sağlık versin. Hepinizle tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Selametle. Ettin mi?